Yaştır bugün.
E?
Yedi yaşta girdim bak yaşamışız ya. Yani ee, eşek de var.
Modern çat.
Ee, maşallah
Murat bunları çek.
Çekeceğiz. Bereketli olsun. Hoş gelmişiz, hoş gelmişiz.
Aa, bir de işaret koyuyorsunuz ha?
He?
Koyunlara işaret de koyuyorsunuz.
Yok.
Şey neresi memleket?
Elazığ, Tunceli, Pertek.
Ben oralarda
Tamam, nereden ama nereden?
Ne, nereden nereden?
Elazığ, Tunceli, Pertek olmuyor iş. Ya Pertek'ten ya Elazığ'dan ya Tunceli'den.
Elazığ'dan geldik, Elazığ'dan.
Nerede?
He, Elazığ.
Kurmancı.
Elazığ.
He, Elazığ.
Neresinden?
Kırmaz, Kırmaz.
Bunları kurmancı.
He.
Hepsi kurmaş bunlar, hepsi.
He, Kırmaz.
He.
Elazığ'ın merkezindeyiz.
Neresi? Merkezindesiniz.
He, Yürekli köyünde oturuyoruz.
Ovada.
Şanuşak değil, eski. Eski köyün adı.
Tamam.
Şu, he.
He, merkeze yakınsınız
Şey.
He, merkeze otuz kilo yoksa yirmi dokuz yirmi altı kilometre.
yani. Oo, bayağı uzaksınız değil mi?
Gökhan abi.
He.
Şey yapalım da olmazsa biz Aksaray'a biz. Ya biz peki peynir meynir satar alabilir miyiz siz? Bir şey var mı sizde satılır?
Vallahi bir tane abla sizin bu bana, he benim Nevzat he.
Tamam. Sen misin o? Tamam.
Sen şimdi hem çalış.
Bir tane
Adamımızın ismi Nevzat.
Bak.
he Nevzat.
Şey.
E abla yine iyi muhtar söyledi. Söyleseydi sana da bırakırdım.
Canı sağ olsun da.
Var ya.
Bir daha gel.
Biz hep biz aslında
Bir daha gelmez.
Bir daha, bir daha Nevzat abi. Bir dakika, bir dakika.
Ay yünleri yakıyorlar.
Bir daha buraya gelip de burada peynir almaz abi gebertiyor bu yokuş.
Söyle, ben muhtara söyledim.
Sen ne yap biliyor musun? Ne yap? Buradan aşağı salla gitsin.
Yok yok günah.
Vallahi billahi ya.
Dağılır öyle olur mu ya?
Bak şöyle bir şey sar. Şuradan gönder bu yoldan insin aşağı ya.
Kelle peynir.
bir teneke koy yuvarla gitsin aşağı.
Neyi? Peyniri.
Peyniri meyniri sar.
Yol bize gözüküyor.
Bak bir dakika dur.
Aksu dönüp gelmiyor.
He.
Eskiden
Tamam doğru.
He.
Kartal'da sizin yeriniz nerede? Kim alıyor sizde Kartal'da?
bilmez ki o.
Ben ne bileyim İstanbul kartı.
Mandıracılar bilir o.
Mandaracılar geliyor, marketlere dağıtıyorlar, ne bileyim.
Bak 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 bak. Söylüyor.
Ha bir dakika.
Kartal'da o, Kartal'da o. Nerede biliyor musun? Cevizli Osman amca var.
E, biz de sipariş vereceğiz.
Elazığlı. Oradan bulursun.
Ya olabilir.
Büyük de müşteri kaçırtma ya Allah'ını seversen.
Ya olabilir, olabilir. yüz lira nokta ya tabii.
Olabilir ha. yüz lira mı?
He.
Ya ve bu yokuşu çıkıyor.
La halı tarın kuralı.
Bir de koyun, koyun nefes alamıyor ya.
Bak ben abi bak ya bir şey olmaz.
Koyun nefes alamıyor.
Ya ben tutmuşum.
Basma basma oraya basma.
O alışkındır.
Ya bir şey olmaz.
Ya hayvanı yazma.
Ben de koyuna fazla istemedim ki siz de alın, siz de yabancı değilsiniz.
Hadi o zaman. Şey, o zaman Aksu'ya gidelim mi?
O zaman biz
Ola yok ya
Muhtarınız bilir.
ararız.
ne akşısı ya?
Sizi ararız.
Ya şurada bir su içip geleceğiz ya.
Yok kardeşim yok.
Evet evet.
Siz burada varsanız çıkar
Ben aksu maksuya
Aa, bak
geliriz.
gitmem.
abla.
Yok ben de gittim.
Bak bugün bak.
Aksu'da bir şey yok ya benim.
Abi yok ben köyde.
Şimdi nasıl yapacağız? Siz çıktığınız zaman
Yok gittim daha önce ben.
Su var abi ya, su su.
çıkmadığınız önce beni
Su mu?
Vallahi ne konuşuyorsun?
arayacaksınız ki.
Abi o su içilmez mi ya?
Ben nerede?
Aksu'nun.
Su var orada.
Aksu'nun suyu içilmez mi?
Sen buradan bir meşhur suyu var.
Hem de hoştur ya.
Ya ne oluyor? Can...
Sizin öyle bir suyunuz var ki o su çok güzel.
Hay bir dakika su içtin ne oluyor? Canlanacak mı?
Evet.
Yok yok hakikaten.
Ama az geliyor.
E gittik geçen sefer gittik
Bak
Az
yeter ya.
şimdi he, biraz damlıyor daha.
mı geliyor?
Abla o suyu ne yapmışlar
Yok yok o değil o değil.
O değil o değil.
biliyor musun?
Tepedeki.
Suyu
Ha.
Bak baba ki
O değil arkada arkada.
karayolcular götürmüş Allah Allah.
şu tepenin
Ya herkes ya bu boş gelin.
on kilo ikiye böl. beş beş böl. beş beş böl.
Ha beş beş alayım. Hep he.
Ha beş beş böl. Gel sen.
Gel. Geliyorum.
Kim geliyor benimle? Murat ver onu.
Lan neyine bakacaksın?
Bir da çek ya.
Kes biraz da ekmek var mı bana?
Ekmeksiz yiyemiyorsun.
Eskiden bu yünleri toplayarak şimdi toplamıyor musun?
Bu senin kardeşin.
Bu benim kardeşim.
Selamünaleyküm.
Diyor bu koyun hastalandı mı? Şu koyuna ne olmuş koyun?
O koyun gibi. Çuvala dolduruyor. Ölmüş, meydan.
Gebermiş.
Hacı.
Merhaba.
Şeker var mı?
Bitti şeker bitti.
Dur şunun dibindekileri alayım.
O iPhone kaçtı?
on bir.
Oo vallahi iyiydi.
Nereden geldin abi?
Elazığ. Yok bana.
Elazığ mı güzel, burası mı güzel?
Bas gel de gel.
He?
Ha sen bir tek ben çekme.
Ya ne olacak anam, gel gel.
Ya gel insanız insan.
Allah Allah. Şş, adın ne senin?
İsmail.
Mahir.
İsmail.
İsmail ha. İsmail adınla yaşa.
Ne?
Adınla yaşa. Çok güzel bir çocuksun sen. Kızlar gelin bakayım, konuşalım sizle azıcık. Adınız ne?
Benim adım Müjde Elif Tok.
Oo.
Sümeyye Yeter Tok.
Senin adın ne?
Zeynep.
Zeynep, niye utanıyorsun? Gel. Sevdiniz mi burayı?
Evet. Evet, güzel otlu.
Geliyorum buraya. Gece köpek, kurt murt geliyor mu? Korkuyorsunuz mu?
Kurt çok fazla var diyorlar.
Allah Allah.
Evet.
Hadi gidelim bakalım. Kurt var mı abi burada?
Var var.
Vallahi.
He, arabanın kızma birkaç tane otomatikte soru sor.
Aa baba hayır ya.
Kime? Ay bak kız buraya tatile gelmiş değil mi? Adı ne? Elif miydin sen? Kim ne Elif? Ha Sümeyye'ydin sen.
Sümeyye Yeter.
Sen?
Ben Elif.
Sen Elif'tin, sen Zeynep.
Zeynep.
Ha sen de İsmail. Tamam.
Ben, ben bu kabul ederim.
Biz İstanbul'da gel.
Aha burada bir tane daha gundi var.
Şimdi yere gel buraya.
Hele gel gel. Vara vara.
Ha.
Navetteçi.
Samet.
Samet ne yapıyorsun burada?
Hiç.
Oğlum sana şeker kalmadı. Niye gelmiyorsun sen yanıma ya? Şeker getirdim bir sürü.
Bir şey olmaz.
Kızlar, kızlar Samet'e şeker verin bir tane ya.
Ben veririm abime.
Getir.
Hangi köyden geliyorsunuz?
Aşağı köyden.
Pelitli.
He. Aa bir tane cebimde var bak. Sana getirsin versinler, tamam mı şeker? Kızlar. Kızlar abinize şeker verin. İsmail hele gel ya.
Alalım.
Nereden gidiyoruz? Yolu göster bana.
Aa, o tepeden köye kalacak.
Bir şey istiyor musunuz?
Yok gerek.
Aşağıdan gelen olursa söyleyeyim getirsin size.
Yok gerek yok. Teşekkür ederim.
Bana dedi ki yukarıda çocuklar var dedi. Şeker getirdim ben de size.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederim.
Afiyet olsun. Sevdiniz mi burayı?
Teşekkür ederiz.
Gelin gelin yürüyelim beraber. Bana yolu tarif edin. Kaç kişi var burada?
Üç ev var.
Üç ev. Ha. Korkuyorsunuz mu gece burada?
Evet. Tek başımıza korkuyoruz.
Ha. Şöyle sizi de çekeyim de. Sümeyye.
Efendim.
Aha öğrendim ismini. Gel bu tarafıma geç. Gel. Şöyle çeke çeke gideyim sizi kızlar. İsmail gel hele gel. Şş, İsmail kaç yaşındasın sen? He?
Dört yaşında. Dört yaşında.
Dört yaşındasın. Sen ne yapıyorsun burada? Koyunlara mı bakıyorsun?
Ya oyun oynuyor kardeşler.
He.
Benim koyunum var. Koyun Evet.
Koyunun var mı?
Var, çok var.
Cebine koysana bak düşecek o.
Devim dedim. Devim dedim.
Köpek ısırıyor mu?
Var yani. Isırmıyorlar da havlıyorlar.
He, bana havlar mı?
Havlayan vardır.
Aa, o zaman siz beni koruyun ha, ben korkarım.
Şu an görünmüyorlar.
Aa, orada yatıyor.
Şu an siz bu videoyu atıyorsunuz. Kimler görüyor diyelim.
Bunu ben ne yapıyorum biliyor musunuz?
He? Doğru değil mi?
Evet,
Sen konuşan mısın?
bir, iki buçuk, doksan.
kırk beş doksan. Al kardeşim sen haklısın, bereketin.
Bu da altı kilo.
Bu altı kilo. Acaba bak, kek, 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 kekçide doktor, doktor oradaymış. Sordum. Gögüs doktoru orada var.
Ne çektikse o.
Şiran'da yok ha, Şiran'da yok.
Bak okuyun kızlar. Tamam mı? Okuyun, okuyun, okuyun.
Şiran'da doktor.
Bak sakın cahil
Şiran'da da var, Şiran'da.
Gögüs doktoru.
kalmayın bizim gibi. Bak biz cahil kaldık, siz kalmayın hemen hanım.
Ha.
Gögüs doktoru yoktu, sordum.
Bir gidin doktor, bir gösterin.
He, okula gidiyor musun? Ha, kaça gidiyorsun?
Bakacak he. He.
Ben bu sene
Halo.
Ha bu sene.
Nereden geldin?
He olsun maşallah.
Alo, Elazığ'dan gelmişsin.
Efendim Elazığ'da.
Elazığ'dan geldin. Kaç yaşındasın?
He. seksen beş.
Maşallah.
Allah uzun ömürler versin.
Allah razı olsun.
Sakalları uzatmışsın.
Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Efendim?
Görüşürüz.
Sakalları uzatmışsın.
Ama o
E, öyle.
Ha.
abla o çubuğu bana verse iyi yapardı.
Hacca mı gittin?
Ben onu bir tane ben bulurdum ha.
He.
Ha ha.
He, iyi iyi.
Allah kabul etsin.
Allah razı olsun.
Hadi size hayırlı işler diyelim, iyi günler diyelim.
Sağ olun.
He. Sağ ol hadi.
Teşekkürler. Sağ olun.
Hadi. Kendinize iyi bakın. Ne mutlu size böyle bak gelmişsiniz uğraşıyorsunuz bir ekmek parasına. Ha. Hadi başarılar.
Sağ olun. Sağ olun.
Samet.
Tamam ben sana ararım, gel ararım.
Ne haber?
Hadi size iyi günler gençler.
Okulu mu seviyorsun, burayı mı seviyorsun?
Çayımı da içmedim o kadar.
Bir daha geldiği zaman içeriz, çay da içeriz, ayran da içeriz.
Ee, orası daha güzel. Burası iyi. Çalışıyor, çalışmak kötü.
Allah izin verirse.
Kötü değil mi? Oku oku.
Ha.
Büyüyünce ne olacaksın? Hedefin ne?
Hmm, hedefim futbolcu dersem olmaz.
Güzün gelirse bakarız olmaz turu peynir alırız. Ama
Başın gözün.
Yok yok, olursun olur, çalış.
ben gidiyorum, ben İstanbul'a gidiyorum. Ben daha gelmem. Ben
Futbolcu olmak çok
Bu İstanbul'a hele
ta seneye.
istiyorum.
domates sıcakta İstanbul'a ne
Olacağım ama.
Ol.
gidiyorsunuz ha?
On olmasam öğretmen.
Abi benim işim var, ben çalışıyorum.
İnşallah.
Ben havaya atmadım.
Çalış ama çok çalış, tamam mı?
Tamam.
Ben ayakkabı.
İyi günler.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Kızlar.
elli iki sene, elli iki sene buradan ekmek yiyorum.
Ne oldu? Efendim?
Sen kimdin? Sümeyye miydin?
Sümeyye.
Ah bak bildim. Sen kimdin?
Zeynep.
Zeynep. Ha, sen de Elif'tin.
Çobanlık yaptığım zaman
Büyüyünce ne olacaksınız? Hedefiniz ne?
Ben doktor olmayı düşünüyorum.
Vay, sen?
Mühendis.
Mühendis mi?
Evet.
Aferin sana. Ne mühendis olacaksın?
ha burada affedersin, ha burada vurdu gitti.
Böyle taşları inceleyen mühendisler olmak istiyorum ben.
Oo, arkeolog mu olacaksın sen?
Yediler devrici yine bırakacak.
Evet.
Hepsini boğdu boğdu bırakıyordu.
Oo, çok güzel. Harika.
Ben
Sen?
Boğdu boğdu bırakıyor.
öğretmen.
Tam boğu, boğu.
Şerefsiz öyle.
Öğretmen mi olacaksın? Geçen benim kardeşim geldi buraya öğretmen.
Ya bir tane ye, bir tane yarım sana lazım.
Gördün mü?
Yo, boğu.
Tanıştın mı onunla?
Evet.
Tamam güle
O da öğretmen. Çok seviyor işini.
otuz beş tane verdim, o kışın kaçtım İstanbul'a gittim.
Bilal. Hoca efendi.
Bilal gel.
Daha çobanlık yaparım. Çocuktum ya.
Ne haber?
Hadi iyi günler.
İyi misin?
İyi.
Sen ne yapıyorsun burada? Koyunlara mı bakıyorsun?
Nereye geliyorsun falan,
Ya biz
Evet.
nereye geliyorsun?
burada aşağı gidiyoruz.
Seviyor musun burayı?
Böyle uzak olursunuz ha ya.
Evet.
Sen büyüyünce ne olacaksın?
Fatih'te düz yol var.
Ben Hoda.
Ya oradan gider ya orada şöyle gidiyor, aşağıda çay yapmışlar.
Hoca mı olacaksın? İyi, aferin sana.
Ben de çok var ya, gidiyor fazla bir.
Hadi kendine iyi bak.
O aşağıda bize şimdi çay yapmışlar.
Bilal'e şeker verdiniz mi kızlar?
Gizli çay içer. He tabii. Şimdi orada mangal
Babam verecek onu.
Şeker, şeker yok mu cebinizde?
yaptılar, çay yaptılar, tamam hazır.
Bir tane verin Bilal'e. Bilal şeker ye.
E gel yine gel.
Hadi kendinize iyi bakın, tamam mı?
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Hadi bay bay.
Bela.
Hele uzak, hele uzak. Bela gibi, bela, bela.
Hadi alo.
Güle
Görüşürüz.
Hadi sağ olasın, başın geçmesin.
güle, güle güle, sağ olun, sağ olun.
Hadi bereketli olsun Nezih abi.
Sağ ol, ikisi.